Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için yeni bölümümüzden gelen muhteşem bir kareyi paylaşmak istedim. Biliyorum ki kanalımda Sen Çal Kapımı fanları bir hayli çok ve Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden gelen kareleri anında görmek istiyorlar. Ben de bu görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Biraz sonra ise sizler için yeni bölüm etiketini paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.